Senin ben var ya canını okuyacağım da. Kartal.
Buyurun hanımım.
Kardeşim. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Tamam hadi söyle hemen, kızmayacağım ben sana, kapatalım şu işi.
Bak aramızda kalacak değil mi?
Kalacak kalacak, söyle.
Sorana var diyorum ama bende müzik kulağı yok hanımım.
Ne?
Ya ben Mabel Matiz'le Murat Kekilli'yi birbirine karıştırıyorum. Gripini rock müzik yapıyor sanıyorum. Serdar Ortaç müziğe küstü sandım. Üç gün oturdum ağladım. Kırk yıla bir bayram namazına duran adam gibi yanımda kimse yoksa ne yapacağımı bilmiyorum. Orhan Baba çalıyor, kol bastı oynuyor. Bitmişim ben neydim, bitmişim.
Para?
Fazla yok, ne kadar lazım?
Allah'ım ben nereden bulacağım bu parayı?
Çok kötü şeyler gelecek başınıza. Uğursuzluk akacak.
Saçmalama be. Ne alakası var? Al lan şunu.
Şş, ne dedin? Şş. Allah Allah.
Resme bak lan. İyi, kötü, çirkin. Film afişi gibi olduk yemin ediyorum.
Kartal, şimdi hiç uzatmayacağım abisi. Sen şimdi ne istiyorsun bu arabaya?
İşte abi arka kamera takılsın, bir de C D çalar, o bana yeter.
<laughs> Allah Allah ya.
Avel avel, geri zekalı bir çocuk. Lan oğlum kaç para istiyorsun manasında ya. Uzatmayalım diyoruz, hiç oralı değilsin. Oralılar ticarette iyidir çünkü.
İyi de abi, araba satlık değil. Niye sürekli gelip şansınızı deniyorsunuz ki? Ha, ne dedin?
Adım müptezele çıkmasın diye işte oğlum, Allah Allah. Arabayı hayır için kullanacağız diyorum ben sana ya. Bir insan bu arabayı niye satmaz lan?
Ali abi, bak bu arabaya daha çekiç bile vurulmadı. Tüm parçaları orijinal. Koltukların naylonlarını bile sökmedim. Boya, pasta, cila hiçbir şey yok.
Amına kodumun salağı. Direksiyonun kopan parçasının yerinde dondurma çubuğu var.
O bile bonus abi. Üzerinde yazısı var. Çubuğu bakkala götürünce bedava dondurma verecekler. Bu araba acayip bir şey. Satılır mı hiç? Satmam.
Sendeki bu antika araba tutkusunu anlıyorum Nuri Alço. Lakin sen de abartma artık.
Nuri.
Alço mu?
Nuri Alço beni anladı demek ki.
Ya çocuklar, Ali diye bir tesisatçı var. Bilmem tanır mısınız? Ya bir conta değiştireceğim dedi. Geldi evin ağzına sıçtı. yirmi bin liralık masraf açtı. Çıldırttı beni ya. Aklımı aldı.
Hayırdır inşallah. Kartal, bence insan bir sanat eseridir. Ve her sanat eseri gibi yapım aşamasında sanatçısına zevk verir, eğlendirir yavrum. Yalnız seni anan baban yaparken etlerinden et kopmuş. Gram zevk almamışlar, acı çekmişler lan. Yoksa bu kadar malzemeden çalıp böylesine çirkin bir işçilik çıkarırlar mı?
Kartal, abisi biz şimdi gidiyoruz. Bak haftaya bir daha geleceğiz. Bence sen bunu bir düşün.
Ben bu arabayı satmıyorum hala.
Satma, satma, satma. Götüne sok. Hayko Cepkin'den mi aldın? Farları kes.
Koçum benim. Satmıyorum ben bu arabayı. Satanın amına koyayım.
Açılın! İni!
Motora bin, trafiğe kalmazsın.
Karşıya geçmeyeceğim. Randevum bu yakada. Açılın! Açılın lan!
Lan ben motosiklet dediydim. Bunun sürat motoru da mı var lan?
Acil durum! Ahtum! Ambulansımı getirin! Boş gezen ve kalfası! Gelin lan buraya. Oh. Bak nasıl da biliyorlar kendilerini. Açın yolu. Büyük Hilmi geçecek. Açın!
Açılın ulan!
Açılın lan! Açılın! Büyük Hilmi geçiyor fakir asfaltınızdan. Haddinizi bilin!
Gerçekçi olsun diye doladık stetoskopu boynumuza, giydi önlükleri ama doktor adam niye ambulans kullansın ki? Şimdi kimse anlamayacak doktor oldum ya.
Ulan sen bu tipinle beyin nakli bile yapsan kimse inanmaz senin doktor olduğuna. Ameliyatınıza bu girecek deseler insanlar alternatif tıbba yönelir. Kırık çıkışçılara doluşur. Tipe bak ya. Paintle çizilmiş gibi.
Peki abi öyle olsun.
Sen var ya biri ölürken açılın ben doktorum desen insanlar önüne geçer. Elini ayağını tutar senin hastaya ilişme diye.
Abi tamam yeter anladık.
Duymadım lan, duymadım. Kızımızı ne doktorlar istedi de vermedik cümlesindeki doktor olabilirsin sen ancak. Ya da Doktor Civan'ın türküsündeki doktor. Ya da bu çim pistte koşan at var ya doktor, o olabilirsin.
La tamam yeter. Neyle gölek mi ya? Anladık tamam ben de böyleyim. Bak annem bana hamileyken ultrasonda cinsiyetime baktırmışlar.
Hmm, ne demişler?
Nasıl diye sormuş annem. Çirkin demiş doktor sadece. Kendinizi her şeye hazırlayın demiş. Düşün bak bu genelde ölümcül hastalıklarda kullanılmaz mı Hilmi abi?
Evet.
Ondan sonra orada nasıl bir korku, nasıl bir telaş, nasıl bir heyecan olduysa cinsiyetime bakmayı unutup göndermişler bizimkileri. Şaka bir yana hala da bakan olmadı ya.
Ee, cinsiyetin belli değil mi senin hala?
Baksır gibi gizledim bekaretimi paylaştım seninle.
Baksır mı? Ne yapayım ben senin baksırını ya?
Ey ey, anlayana sivrisinek saz, anlamayana sazı soksan az. Artık diyorum bir abilik yaparsın. Heh? Ne dedin?
Nereni gösteriyorsun lan sen? Muhabbet cellalı mıyım lan ben? Hı? Muhabbet cellalı mıyım? Köpek! Aa! Şerif abi iyi misin? Ne oldu?
Süperim süper! Elektroşok var lan burada. Hem de çalışıyor ha.
En son çocukluğumda babamın aldığı tahta kamyona bu kadar sevinmiştim.
Ya Şerif abi bilmediğin şeyleri elleme ya. Biz çevirme olursa inandırıcı olsun diye arkaya oturttuk seni. Allah Allah.
Lan bir şey içtim. Kokusu kuşburnu çayına benziyor. Tadı iğrenç.
Aha, galiba üzülmedim.
Ya abi bilmediğin şeyleri niye içiyorsun? Metin'in termosu vardı. Onun içindeki çayı mı içtin yoksa? Bak içme onu ha. Yoksulların malı kıymetlidir.
Yok lan serummuş serum. Damardan alınca tadını anlamıyordum.
Ama içince çok acı geldi.
Biz bu gidişle var ya bu ambulansı gerçekten hastaneye çekeceğiz. Ya adam bir rahat dur artık, rahat dur ya. Allah Allah, Allah Allah.
Ne lan bu? Üflüyorum üflüyorum ötmüyor. Isırıyorum ısırıyorum tadı tuzu yok. Yenen bir şey değil. Ne bu?
Abi hemoroid testi içindi o ya. Sen ağzına mı soktun onu? İkinci el tıbbi malzeme satan dükkandan aldım ben onu. Ambulans dolu gözüksün diye ya. Ya niye elliyorsun her şeyi ya?
Kalbim tekledi lan.
Kısmi felç geçiriyorum galiba. Ölüyorum mu ne lan?
Bak ben burada uslu uslu yatıyorum. Kimseye de bundan söz etmek yok. Tamam mı?
Tamam abi tamam, yat sen yat yat.
Abi o deney tüpü kalıbı değil miydi ya?
Bozma lan bozma. Uslu dursun diye yalan attım. O ne lan? Ambulans ambulans çevirebiliyor mu? Vay anasını. Gücü gücü yetene yani. Hilmi buna çok şaşır.
Kardeş, bizimki arıza yaptı. Hastayı size nakletmemiz lazım. Kaybetmek üzereyiz.
Kardeş, hasta nakli kabul edemiyoruz. S S K geçmiyor bizde. Özel ambulansız biz. Kazığız yani. Galiba bundan da para kazanacağım Kartal. Tutma beni.
Bu nasıl ambulans lan?
Lan mı? Bir sağlık personeliyle konuşuyorsunuz. Lütfen konuşmalarınıza dikkat edin.
Hastayı kabul etmiyorsanız bir telefon konuşması yapmam lazım benim.
Kardeş, tamam tamam hastayı getirin yükleyin arkaya. Acelemiz var bizim, çabuk.
Yok, prosedür gereği sizin almanız lazım. İnsenize kardeşim.
Of, aha da tuttuk. Bilseydim inzibat arabasını getirirdim ya. En fazla bir iki tane asker kaçağı yüklerler. Zorla tank aldırtacaklar bana. Zorla! Yürüyen palet zafere gider. Askerde tankçıydım ben. K D üç yüz dokuz. Yürüyen palet zaferi. Dayı sen ne yapıyorsun burada ya?
Neredeyim lan ben?
İlerle hadi, ilerle. Bunları almayacağım mı? Bunları almayacağım mı? Hadi. Sağlık personeli Hilmi kapıyı açmanızı istiyor.
İki ders bir teneffüs müydü lan bu bok? Hiç de beceremem. Tahsin'in başına bir çorap öreyim dedim. Elime yapıştı.
Hamiyet abla ne yapıyorsun sen ya?
Sus lan pişkin. Asıl sen ne yapıyorsun burada? Üstüne önlüğü giymiş. Arkanda da ambulans. Boş gezenle kalfası da takılmış peşine.
Vay anasını. Alnınızda mı yazıyor nedir ya? Şey Hamiyet abla benim işler biraz karışık. Üç harflere karıştım.
Al, tövbe de, tövbe de. Kendi sidiğini iç. Göğsünden üç kıl kopart, kıçına ek onları. Geçer.
Ya o üç harfliler değil, kutsal üç harfliler. Aşk benimkisi, aşk.
Ha, üç harfliler deyince benim aklıma Ali gelmişti. Kendi sidiğini içersen sana hiç bulaşmaz. Kılsız göğüsten de hiç hoşlanmaz. Şükriye'ye de söyledim ben bunları ama dinlemedi beni.
Ya şey benim eski karımı ikna çabalarım devam ediyor.
Hey! Lan küme düşmek üzeresin, hala şampiyonluk kovalayan takım kadar efor sarf ediyorsun. Vazgeçmeyecek bu adam. Osasuna azmi var adamda. Bitti o iş, bitti! He. Demezler mi abi adama? Ha? Şuranda tütüm tütüm tüttürdüğün sevda ateşini kim bilsin? Kimse bilmez.
Hilmi bunu yemedi. Haddini bil. Köpek, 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 köpek! Kartal bunu hak etti. Hak ettim de.
Hak ettim.
Cevap verme bana. Ee Hamiyet abla, hayırdır hasta mısın sen?
Güne gidiyorum ben. Böbreğimi bağışlamıştım, fenalaştım diyorum. Ambulansla götürüyorlar. Bir de E K G çekiyorlar beleşten. Sonra hastanenin bahçesinde günümüzü gün ediyoruz.
Ve ben mahallenin kötü adamıyım öyle mi? Bunlar ihale öyle yükseltmişler ki yarışılmıyor bunlar. Ne yapsak ton ton dedelikten bir adım öte gidemiyoruz.
Ambulansa götürsenize kadın hadi kürklü arkadaşım.
Kürk değil bu ya. Peluş, peluş. Kürke karşıyım ben.
Keşke bu duyarlılığı herkes gösterse.
Ya kürk dediğin hayvandan yapılıyormuş. Çok pis kokar o ya. Tiskinirim ben yani.
Neyse hadi ablaya bir ambulans alalım. Buyurun ablacığım.
Alın alın.
Geç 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 geç.
Ama tek böbrekliyim ben.
İçeri geçelim mi abi, müsait mi?
Ee, içerideler geçin.
Pide sıcak sıcak. Siz de alın, ayran da var.
Yok oğlum ben aç değilim. Oğuzhan sen al lan.
Yok abi, misafirler için onlar. Almayayım ben.
Lan oğlum al lan. Geceden beri bir şey yemedin. Al bir şeyler ye lan.
Al al. Al ye bir tane kardeşim.
Hilmi'den mi bunlar?
He, sormazlarsa söylemeyin dedi. Yok, sorarlarsa da söylemeyin dedi. Ne demişti ya?
Biz içeri girelim abi.
Alacaksın mı abi?
Şerif abiden haber var mı lan?
Yok abi.
Yok mu?
Şunları bir halledelim de. Başın sağ olsun Ali abi.
Hepimizin abisi. Allah razı olsun hepimizin. Ee, ben şey yapayım, şunları şey yapayım.
Hamiyet'in eşi Ali Metin ve Feyza'nın babası her daim Beşiktaşlı emekli mühendis Tahsin Özdemir Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Tamam çocuğum, koy ortaya, isteyen alır.
Müsaade var mı hanım?
Nasılsın Feyyza?
Kapat onu, kapat. Oğlum bunun arızası falan yok lan.
Ulan musluklar da tamam. Her şey tamam.
Bilmiyoruz ki abi, gündüzcüler bırakıp gitmiş.
Oğlum arıza falan yok lan, işte çalışıyor.
Vallahi bilmiyoruz Ali abi. Gündüzcüler kapıya arızalı yazmış.
Sadece bulmak istediği gibi bırakmamış ama sağlam bırakmış.
Siz bizle billur mu geçiyorsunuz lan? Enteresan var.
Yok abi, normal.
Şimdi arızanın sebebi bu yazı mı? O zaman ben bu arızayı giderdim. Faturayı da Feyyza Hanım'a yollarsınız. Çikolataya diye çıktık, helaya geldik ya.
Ali abi. Ali abi. Abi.
Ulan Feyyza yarın gelir de yapılmadığını görürse bir sürü tatava yapar şimdi. Gel şuraya.
Sifona da bak lan.
Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Bak oğlum iyi bak böyle.
Allah belanı vermesin senin Kartal ya. La çık hadi çık.
Arızası buymuş demek.
Lan telefon yasak diye de kasaya bıraktırdın oğlum ya.
Ben mi yasakladım oğlum? Kural böyle amına koyayım. Yoksa bence de çok saçma. Benzin pompasında A B S mi var da telefonla yaklaşamıyor?
Kapı bozuk.
Ciğerim dalağım gitti.
Oğlum ben huylu adamım. Kan görmeye falan da dayanamam. Kanka bu yara mikrop kaparsa.
Oğlum ne götü titrek adammışsın ya. Eninde sonunda biri gelecek. Rahat ol. Bir sakin ol.
Hadi başka şeylerden konuşalım. Kafamız dağılsın. Mesela en sevdiğin filmi anlat kanka.
Lan şu gözleri görmeyen amcanın oynadığı kamu spotu ya. Şuradan oynuyor, şuradan. Çok acıklı. Acılı şeyleri severim ben.
En sevdiğin kitabı anlat o zaman.
Alfabe.
Kitabın adı mı Alfabe?
Yok lan bildiğimiz alfabe. İlkokulda hocam hediye ettiydi. İki sayfa yirmi dokuz harf. Yalnız sonunu pek sevemedim ben ya.
Sonu derken?
Ne oğlum işte B, Y, Z. Böyle biraz aceleye gelmiş gibi ya. Daha iyi olabilirdi sonu.
Kimse yok mu lan? Lan çıkarın beni, kimse yok mu burada?
Çok çişim geldi benim.
Aklından bile geçirme, kafanı dağıtırım. İyice şişti bu. Mikrop kaptı kesin. Yalnız bütün gece yoktuk. Feyyza anamız ağzımıza sıçacak var ya.
Kardeş sen böyle şeyleri kafaya takan adam değildin ya. Şu son zamanlardaki Feyyza korkusu nerede başladı sende?
Kanka sana bir şey itiraf edeyim ama aramızda.
Ayıp ettin kanka, söyleyenin amına koyayım.
Beni bilirsin. Ben ciddi ilişkilerin adamı değilim. Daha çok kendin düşür, kendin ye tarzı.
Hı, en çok sevdiğim özelliğin kardeş.
Ama iş Feyza'ya gelince
Ona da mı kendin pişir kendin ne lan?
seni oturduğun yere gömerim.
Tamam.
Ben galiba Feyza'dan hoşlanıyorum.
Vay yalaka, amir yalakası seni.
Lan ne yalakası, kıza aşığım galiba diyorum.
Aşık mı? O nasıl bir yalakalık lan?
Geri zekalı mısın lan sen? Ulan bir derdimizi açalım dedik. Kartal, bir kere de bir hayrın dokunsun. Bir işe yara, bir yaralı parmağı işe lan.
Bu bir teklif mi? Kabul et, süper denk geldi. Kabul et.
Doğru söylüyorsun.
Dediğim gibi yani. Bundan sonra hep internetten alışveriş yapacağım.
Güzel olmuş ama. Deniz ne zaman gelir ya?
Ben onun yerinde olsam bu saatten sonra gelmezdim.
Sert davranma çocuğa. Ne de olsa Fahriye enişten sayılır.
Ya Neşe, alınmazsan sana bir şey sormak istiyorum.
Sor canım.
Sen bu denizde ne buluyorsun?
Nesi var be? Taş gibi çocuk.
Yani bence bir kere kaba saba. Üstelik bağlanmayla ilgili çok ciddi problemleri var. Bana bak üzülürsün. Üstelik adam Pompacı be kızım, pompacı. Yani mesleki anlamda diyorum. Kızım sen daha klas adamlara layıksın. Bana bak, kendine gel.
Vallahi taş gibi adam. Hiç bok atma Feyyza. Her gördüğümde benim dibim düşüyor.
Aysel, tuvaletin kapısı bozuk. Turgut abiye söyledim, bugün yapmaya gelecek.
Eşşoğlu eşek.
Kardeşim kusura bakma.
Yok lan. En azından Turgut abi gelecek, kapıyı açacak.
En sevmediğim işler şu tuvalet kapısı işleri usta ya. Şimdi Allah bilir kapının arkasında ne göreceğiz.
Evlat, kırk yıldır bu işi yapıyorum ben. Neler gördüm neler. Onun için bu saatten sonra... Kutsal Meryem.
Böyle bir şey görmüş müydün? Hemen cevap verme. Anın duygusunu bozma.
Allah Allah.
Oo, Gürkan Telli. Oh yeah.
İyi ya.
Sen niye teksin? Deniz nerede?
Ben Deniz'in pezevengi miyim ya? Nereden bileyim?
Oha! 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 Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Senin o ses tellerini çıkartıp yerine gitar teli takarım, bas gitar diye birinin eline veririm. Sabaha kadar basarlar sana it.
Vallahi dallandım ha. Öyle yaparım ederim deyip lafı uzatma ya. Ne küfredeceksen direkt küfret. Karıştırıyorum ben sonunu.
Feyyza Hanım desene lan bana.
Ha sen o meseleyi diyorsun ya. Ya ortam değişince ben hiyerarşiyi karıştırdım Feyyza. Gitti bende. İyice bir ez, iyice bir aşağıla beni de yerimi bilin. Elimde pompa olmayınca kendimi müdür falan sanmaya başladım Feyyza.
Lan göstereceğim ben sana pompayı. Ben sana o pompayı göstereceğim de.
Pardon, geciktim. Hayatım sağ ol beni bıraktığın için. İstersen ben de seni bırakırım. Bunu yaparım.
Yok, ben Feyyza'ya selam vereyim. Nasılsın canım?
İyiyim canım. Gel biraz şöyle oturalım. Anlatsana nasıl gidiyor?
İyi.
Nasıl iyi kızım? Allah Allah, anlatsana.
Yani ne bileyim işte, saygılı sevgili bir ilişkimiz var.
Nasıl ya? E, bir buçuk Adana?
Yok be kızım. Sabahtan akşama ot koyuyor önüme.
Ot ne be? <laughs> Pırasa mıymış meğersem? Ne gülerim var ya. <laughs>
Ay yok be, çiçek alıyor paso. Gül, lale, zambak, karanfil. Adam bildiğin doğan görünümlü şahin çıktı kızım. Çiçek ne ya? Bugün söyleyeceğim ama. Ben otobur değilim, etoburum diyeceğim.
Ya işte ben de ondan Brad Pitt'le tanışmak istemiyorum mesela. Yani tanıyınca kusurlarını görüyorsun, soğuyorsun yani.
Ya benim işim gücüm var. Siz gitsenize benim başımdan. O Deniz'e de söyle, bir daha sakın geç kalmasın, alırım ifadesini.
Deme öyle kız eniştene.
Şuraya getir koy lan onları. Yavaş koy ya. Kaç para lan onlar? Ya, yavaş oğlum yavaş. Hoparlörleri taşıdık Feyyza. Kızlar.
Neyi taşıdın sen ya?
Ayıptır senin yaptığın bütün işi bu adama yıkmışsın. Gerizekalı mısın? Nesin sen? Sen var ya bir de beni kandırmaya çalışıyorsun. Yunan heykeli gibi bir adam bu. Yazık değil mi buna be? Aptalsın sen, aptalsın, aptal, aptal. Aptalsın sen, aptal.
Aptal diye küfür mü kaldı ya? Alo! İlkokul mu burası ya? Ezeceksen adam gibi. Ana bacı dal. Babama, dedeme, neneme küfret ki yerimi bilin. Mekan iyi gelmedi bana ya. Hala şuursuzum ben. Aysel, kız. Bir manitan yoksa akşama gezek mi? Dondurma yalarık. Ha? Ne dedin? Ha? Ne dedin?
Seyirciler hazır mıyız?